Evet, başlayalım şimdi. En son 38. Maddede kalmıştık. So nokta nokta as'le ilgili as as yapısında so nokta nokta as'in olumsuz ifadelerde as as yerine geçmiş olduğunu falan söylemiştik. İşte daha twice ve half'tan bahsetmiştik. Şimdi 38. Maddede not such nokta nokta as yapısı var. Dikkat edin. Bunda sıfat mı, zarf mı, isim mi problemi yaşaman durumunuz olacağını düşünerek bu maddeyi de eklemiştim. Şimdi bakın, such'ı gördüğümüz zaman aklımıza ilk önce ne gelecek demiştik? Bir sıfat, isim gelecek demiştik.
İsim.
Buradaki person ismi gibi. Öyle mi? <clears throat> He is not such a bad person as they might think.
Evet.
Yani onların zannettiği kadar kötü bir insan değildir o. Yani o onların zannettiği kadar kötü bir insan değildir. Bu yapıda such mı so mu diye sorsalardı ne diye cevap verecektik? Such diye cevap verecektik. Bunun sebebi neydi? <clears throat> Buradaki such'tan dolayı araya isim girmesinden dolayı so'nun kullanılması imkansız. So'nun kullanılabilmesi için he is not so bad a person as şeklinde ancak düzenlenirse bu mümkün. Zaten bir sonraki maddede bundan bahsediyoruz. O onların zannettiği kadar kötü bir insan değil. I didn't get such a good grade from the exam as I had expected. Yani beklediğim kadar iyi bir sonuç almadım diyor. The exam, a good grade, grade. Bunlar hep nedir? Birer isimdir. Dolayısıyla burada so değil, such kullanılması gerekmektedir. Soru yaptığımızda I didn't get so good grade falan ne yapamazsınız? Yapamazsınız. Şuraya A'yı unutmayalım çünkü bir tekil bir şeyden bahsediyor. Zaten so a good grade ne yapamıyorsun? Yapamıyorsun. Ha, bu ifade eğer I didn't get dedikten sonra good'la grade arasına e ya da n gelmiş olsaydı bu sefer de doğru cevap so olurdu. Bunun benzerini such so nokta nokta that yapısını anlattığım yerde de söylemiştim, bahsetmiştim. Şöyle bir aynı şeyi alayım. Eğer bu soru şu şekilde sorulmuş olsaydı, yani şu e'nin yeri burada değil de Great ile good arasında olsaydı bu kez de doğru cevap ne olacaktı? So olacak. So good a grade. <clears throat> Adana değil. Bu sefer cevap Bursa olacaktı. Renklendirme işi problem çıkaracak. Bir saniye. Cevap so olacak. Bursa olmayacak yani. Burada niye böyle bir problem çıktı? Dur bakayım. Bir de ayrıyeten yazayım. Evet, şimdi düzeldi değil mi? Burada <clears throat> cevabımız such değil. Ne olacak? So olacak. Sebebi nedir? A'nin good sıfatıyla great ismi arasına ne yapması? Girmesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız such değil, so olacaktır. Bununla ilgili <clears throat> çok sık olmasa da soru sorulmuş. O yüzden hem de bayağı zaman geçmiş üstünden. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Her an yine çıkabilir. Evet. They weren't such rude people as we thought. Zannettiğimiz kadar kaba insanlar değillerdi diye çeviriyoruz. Evet. Alttaki maddeye geçtik. 39. maddede she is not as talented an actress as they say. Normalde ne dedik? As as arasına isim değil ne yapması lazım? Sıfat girmesi lazım. Halbuki actress kelimesi <clears throat> bir isim. Normalde bunun as as'le ne yapamamam lazım? Söyleyememem lazım. Fakat talented sıfatıyla actress isminin arasına an geldiği için bu kez de buraya such değil ne yazmam gerekiyor? As yazmam gerekiyor. Yani such'lı bir soru olsaydı. Yine aynı şekilde olumsuz olduğu için burada as as yerine so as yapısını yine ne yapabildik? Kullanabildik.
Her şey a ya da n'in sıfatla ismin ortasına girmesiyle bağlı. Eğer böyle yaparsanız isim alamayan yapıların bir kısmı, çoğu hatta isim alabilir hale geliyor. Ve bu sadece tekil sayılabilen isimlerle mümkün oluyordu. Bunu da daha önce söyledim. Evet, she is not such a talented actress as. Eğer a'nin yeri bu şekilde olsaydı, bu şekilde sıfatın önüne denk gelseydi, bu kez buraya as veya so değil, mutlaka ne yazmamız gerekiyor? Such yazmamız gerekiyor. Bakın, inceleyin. Aynı şeyler. Fakat bir tek a ya da n'in ne yapması? Yer değiştirmesi her şeyi değiştiriyor. This is not as big a mistake as. Normalde bunu yaz, bu böyle bir şey olmaz. Mistake isminin as'den as as yapısının arasına yazılmaması lazım. Fakat as big ve mistake arasına a geldiği için bunu ne yapabildik? Yazabildik. Bu arada aynı şekilde olumsuz olduğu için bu ifade buradaki as as yerine so nokta nokta as yapısını kullanabildik. So big a mistake as they believe. Onların inandıkları kadar büyük bir hata değildir bu. Evet. Bu onların inandığı kadar, zannettikleri kadar büyük bir hata değil. Aynı şeyi such'la söylemeye kalktığımızda bu sefer big mistake ifadesinin yerine a big a mistake yerine a big mistake, yani normal olması gereken tarzda bir dizilim olduğunda bu kez ne yapmamız gerekiyor? Such kullanmamız gerekiyor. Her şey dediğim gibi a kelimesinin yeriyle alakalı bir şey. Bu arada bir şey daha hatırlatayım size. Şurada this is not so big a mistake as big a mistake diye bir şey yazmıştık. Şu ikisini alayım bakın. Şu alta aktarayım. Şimdi bu a'yi attığınız anda bu cümleler yanlış olur. Neymiş? Bu cümleler yanlış olurmuş. Unutmayın bunu. Tamam mı? Bu iki cümle yanlıştır. Mümkün değil yani o big a mistake yazmadan. Bu cümle yanlıştır.
Cümle nedir? Yanlıştır. Evet. Şuraya Ü harfini de ekleyelim. Aynı şekilde alttaki cümle de yanlıştır. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Sakın ha. Yeterince net bir şekilde herhalde yazdık bunu. Yani oraya
Evet.
araya şu e ya da n'i yazmadan bu cümleleri ne yapamazsınız? Oluşturamazsınız. Bu iki ifade yanlıştır. Üsttekiler doğrudur. Evet. Şimdi bir şöyle bir hatırlatma yapalım. E'nin yerine soruya dikkat edin. It wasn't demiş. Boşluk sonrasında E yazıyor. Ve ikinci boşluktan önce isimle bitmiş. A remarkable success. Buraya so'ların gelmeyeceği, so e olmayacağını anladık. Yani Bursa Ceyhan olmadığı belli. Bunun Edirne olmadığı da nedir? Belli. Yani more a remarkable success than they thought değil. Bu şekilde E'nin önüne bu more e şeklinde yazmak da neredeyse imkansıza yakındır. Dolayısıyla burada üzerinde odaklanacağımız bir Adana seçeneği var, bir Denizli seçeneği var. Çok güzel böyle işte it wasn't such a remarkable success that, üstelik they thought diye özne yüklem de var. Neden Adana olmuyor da Denizli oluyor? Çünkü zannettikleri kadar önemli bir başarı değildi o cümlesindeki kadar anlamını such nokta nokta that vermez. Çünkü such nokta nokta as yapısı verir de ondan. Bakın son söylediğimi bir kez daha tekrar ediyorum. Çok önemli bu. Bunu sınavlarda çok sık yaparlar. Yapı tamamen uyar. Yani Adana'nın yapısı, yapı olarak işte such demiş, yanına e yazmış, sonra sıfat artı ismini yazmış, sonra bu that'ten sonra özne yüklemini de getirmiş. Burada such'ın olmaması için hiçbir gerekçe yok. Gayet güzel oluyor ama sadece anlamdan götürebilirsiniz. Dolayısıyla seçeneklere böyle hem such nokta nokta that hem de such nokta nokta as vermişlerse ilk bakacağınız şey ikinci boşluktan sonraki cümlenin anlamıdır. Tekrar ediyorum. Seçeneklere hem A'daki gibi such nokta nokta that verilmişse hem de Denizli'deki gibi such nokta nokta that As yapısı seçeneklere ikisi de verilmişse ilk yapacağınız şey boşluktan sonraki ifadenin anlamıdır. İkinci boşluktan sonraki. Eğer ikinci boşluktan sonra they think, they believe, she thinks gibi çok kısa ve zanneder, düşünür, inanır tarzında bir ifade varsa büyük ihtimalle doğru cevap such nokta nokta that değil, such nokta nokta as yapısıdır. Tekrar ediyorum. Neden? Çünkü anlamı bu zanneder, düşünür tarzındaki ifadeler öyle nokta noktaki anlamı veren such nokta nokta that yapısına uymaz. Yerleştirelim bakalım oluyor mu? Yani diyelim ki A'yı yazdık. It was such a remarkable success that they thought. Öyle öyle dikkate değer önemli bir başarıydı ki onlar zannettiler. Onlar düşündüler. Olmuyor. Halbuki such nokta nokta as yapısı it wasn't such a remarkable success as they thought. Onların zannettiği kadar önemli bir başarı değildi o. Kadar anlamını Denizli'deki yapıyla veriyoruz. Yine E'nin yerini değiştirerek yukarıdaki a remarkable success ifadesi şeklinde değil de remarkable'dan sonra eğer ben E yazarsam, sonra da success ismini yazarsam o zaman bu ne olacaktır? Cevap such olmaktan çıkacak, so olacaktır. Gördünüz mü? E'nin yerine bakarsanız E'nin yeri nerede burada? Remarkable ismiyle success isminin tam ortasına gelmiş. Yani yukarıdaki gibi remarkable sıfatının önüne gelmemiş. Dolayısıyla burada artık such kullanamazsınız. Kullanmanız gereken so'lu bir yapıdır. Bu sefer de Bursa mı Ceyhan mı diye problem yaşadığınızda biraz önce such nokta nokta that mi yoksa such nokta nokta as mi arada kalırsanız ilk yapacağınız şey ikinci boşluktan sonraki ifadeye özellikle yüklenmek olduğunu söylediğim şey aynen so nokta nokta that mi yoksa so nokta nokta as mi için de geçerlidir. Çünkü boşluk sonrasında bir özne yüklem bulunması Bursa seçeneğinin de değerlendirilmeye alınmasını gerektiriyor. Anlam olarak işte öyle dikkate değer bir başarı değildi ki onlar zannettiler gibi saçma sapan bir anlama Bursa götüreceği için doğru cevabımız Ceyhan olacak. Ceyhan'ın çevirisi yukarıdakiyle aynı. Yani onların zannettiği kadar önemli bir başarı değildi diyor.
Evet. İkinci boşluktan sonra zaten, yani şu boşluktan sonra özne yüklem varsa, yoksa pardon, özne yüklem almayan yapıları eliyoruz zaten. Yani ikinci boşluktan sonra eğer özne yüklem yoksa that'li seçenekleri de ne yapmamız gerekiyor otomatikman? Elememiz gerekiyor. Evet. They are not so intelligent as they think. İki boşluk arasında isim olmadığı için bu such nokta nokta as yapısı olmadı. So nokta nokta as yapısı oldu. Böyle aşağıya alayım burayı. Soru örnekleriyle pekiştirmeye çalışıyoruz. Such that zaten arada iki boşluk arasında isim olmadığı için ne yaptık? Eledik yine. Artı öyle zeki değiller ki onlar zanneder tarzında saçma sapan bir anlam verecekti. Şurayı da alayım. Yani aynı şey burada da geçerli. Neyse, buraya eklemekte zorluk çektik. Evet. Ceyhan seçeneğinde anlamdan da gidiyor. Aynı zamanda arada isim olmadığı için de gidiyor. Denizli seçeneği öyle nokta noktaki anlamı verir. Olumsuz yapıdan sonra öyle zeki değiller ki zannederler onlar gibi saçma sapan bir şeye gidecek. Doğru cevap Bursa ve Edirne olacak. Bu neden? Çünkü olumsuz they are not yazdığı için doğrudur. Bursa seçeneği, aynı zamanda Edirne seçeneği de doğrudur. Yani burada iki tane doğru cevabımız nedir? Vardır. Bunu da şuraya ekleyeyim hemen. Evet.